Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni güncelleme geldi ve arkadaşlar şimdi güncelledim ben oyunu. Arkadaşlar istekleri fazla kabul edemiyorum maalesef. Arkadaşlar şimdi benim 255 elmasım var ve 250 elmasımda şey gelmiş. Dur, burada değil. Yani zırhlar gelmiş indirimli arkadaşlar. Ben yine şuraya bir daha bakayım. Ha, yeni gelen buralarda yok. Aynen arkadaşlar, ben şimdi hız zırhını alıyorum arkadaşlar. 255 elmasım var ve 250 elmasım hız zırhını aldım arkadaşlar. Oha, çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Oha, aldım arkadaşlar. Hemen giyiniyorum. Arkadaşlar giyineyim. Ay dur. Evet şu. Ve arkadaşlar şu. Sonra bu. Ama ben gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle. Arkadaşlar giyindim ben. Aynen. Arkasına da yeşil şunu takacağım. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar çok hızlı gidiyorum. Çok beğendim ben. Ay arkadaşlar çok beğendim gerçekten. Arkadaşlar gerçekten çok beğendim ben bu zırhı. Bir defa Crazy Run yapmak istiyorum. Hemen gideyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Crazy Run'a gidiyoruz. Ay çok güzel arkadaşlar. Neon zırh çok beğendim ben. Ama arkadaşlar şu kafasını değiştirmek istiyorum. Nerede? Ha. Ay bu değil. Şurada herhalde, evet arkadaşlar. Şimdi güzel bir şey seçeyim arkadaşlar. Tamam. Kafama da arkadaşlar. <laughs> Tabii ki de bu olmaz. Şu olur belki ya da bu. Evet arkadaşlar bu güzel oldu. Ben bunu da kaydedeyim şöyle. Arkadaşlar hemen kaydedip gidelim. Bir de kafama bir şey takayım. Ay çok şey oldu gibi o. Çok zaman mı kaybettim? Ne? Bu değil. En sevdiğim şey şunu takayım. Başka güzel yok. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan kaydedeyim. Hemen gideyim arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. Çok beğendim. Şimdi Crazy Run'a girelim arkadaşlar. Oha mükemmel arkadaşlar. Çok güzel.
Ya hadi başlasın yarış. Arkadaşlar, ben videoyu hızlandırıyorum ve yarışa başlıyorum. Arkadaşlar, ben şimdi yarışımı bitirdim. Gerçekten çok beğendim yani, güzel bayağı. Arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Çok mutluyum şu anda yani. Arkadaşlar, videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, isteklerinizi atabilirsiniz. Bazen kabul ediyorum arkadaşlar. Önce like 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 dedim. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.